Türkiye'nin magazin haberciliğinin marka kuruluşlarından Haber Caddesi, sanat ve medya dünyasına emek veren değerli isimleri ödüllendirdi.
Yaşam boyu yıldız ödülünü almak üzere alkışlarla Nil Ünal'ı sahneye davet ediyoruz.
Evet, hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Habib Beyciğim e, ve değerli dostlar, arkadaşlar, sinemanın kahrını çeken, emeğini çeken e, bir sürü arkadaşa tanıdığı, tanımadığı rastlıyorum ama onlar hepsi tanıdık zaten <laughs> izlediğimiz için. Çok teşekkür ediyorum. Epeydir bir şey yapmıyorum ama bu yapmayacağım anlamında değil.
Şişli Osmanbey'deki The One Club adlı mekanda düzenlenen ödül töreninde on iki yıl aradan sonra müziğe hızlı bir dönüş yapan Özbek asıllı Şahsenem ile çıkardığı son albümünü ilk önce çiftliğindeki ineklerine dinleterek hayranlarına şok yaşatan Ekin gibi müziğin usta isimleri de bulundu.
Tutamıyorum sevdaları gözlerimden düşerken. Anlatabilsem sana seni sensiz yaşarken. Bir ahım olsa ahların birbirinden habersiz. Anlatabilsem sana ya seninle ya sensiz.
Bu yıl on üçüncüsü düzenlenen, özellikle sanata yıllarca emek vermiş çok sayıda sinema oyuncusunun hatırlandığı ödül töreni, hazırlanış biçimi ve konseptiyle geceye damgasını vurdu.
Evet, teşekkür ediyoruz Şükrü abi, senin de. Şöyle bütün değerli yıldızlarımızı sahnenin önüne doğru alalım.
Teşekkür ederim.
Bu güzel kareyi taçlandıralım ya da evet hiç yormadan.
Babar, Yeşilçam'ı Yeşilçam yapan usta oyuncuların günümüz sinemasında ve dizilerinde de yer verilerek onurlandırılmaları gerektiğini belirtti. Uzun bir süredir İstanbul'dan ayrı kalan arkadaşımız gazeteci Cemal Bilge de ödül alanlar arasındaydı. Ödül töreni geceye katılan sanatçıların seslendirdikleri birbirinden güzel şarkı ve şiirleriyle son buldu.